Daha yaz için önümüzde iki ay var. Şimdi bu e, yaptığımız e, hani rahatlamaların, normalleşmelerin tekrar önümüze kötü bir tablo çıkma ihtimali her zaman var. Bu yüzden yani hani biz yazı atlatmışız, yazda sorun yaşamıyoruz pozisyonda değiliz. Yani her an teyakkuzda olmak zorundayız. Her an geriye dönüşler olabilir. Ama son barda şöyle bir zorlukla daha karşı karşıyayız. Bir defa sonbaharda özellikle bu COVID-19 olmadan e, daha önceki dönemde Kasım aylarında ve kışa doğru çok ciddi grip salgınlarıyla uğraşıyordu. Hastaneler tıklım tıklım oluyordu. Acil servisler tıklım tıklım oluyordu. Şimdi o zaten COVID olmadan öyleydi. Bir de bunun üzerine COVID-19 binerse bu mix dediğimiz durumla karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla bu önümüzde ciddi bir sorun olarak duruyor. Yani biz bu sonbaharı nasıl karşılayacağımızı bilemiyoruz. Önümüzde geçmiş durumlar artı Covid var. O yüzden bu tedbirlerin e, e, dikkatli sosyal hayatın, kontrollü sosyal hayatın çok dikkatli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. E, ve bizim tedbirlere uymamız gerekiyor. Şu anda bakın dünyada, biz dünyadan bağımsız değiliz, en yüksek vaka sayılarına ulaştılar. Biz ülkemizde ne kadar rahatlasak rahatlayalım ama biz bir şekilde kapılarımızı dünyaya açmak zorundayız. E, turistler gelecek, iş adamları gelecek. E, peki bu durumda ne yapacağız? Dolayısıyla eğer Amerika rahatlamazsa, Avrupa rahatlamazsa biz de rahat olamayız.